Bak, İnsanların izmarit pisliği. Belediyedeki temizlik görevlilerin görevi aslında bu olmamalı. Yerlere sigara, çöp atımı yasak olacak arkadaş. Bu ne böyle ya? Leş gibi yaptılar. Hep böyle. Daha önce AKP'liler yaptı. Geçen A Parti yaptı. Şimdi CHP. Hepsinin Allah belasını versin. Burası vardı. Bu karşıda oluyor tüm toplantılar bugün. Bakın yerleri ne yaptılar. Görüyor musunuz? Bak adamcağız süpürüyor, bak sigaralara bakın. Mecbur mu bu adamcağız pislikleri süpürmeye? Görüyor musunuz? Bu insanlar mı bu vatana, millete faydalı olacak? Yerleri leş gibi yapıp defolup gidiyorlar. Daha çevresini temiz tutamayan vatanını koruyamaz arkadaşlar.